Herkese Bolivya'dan selamlar arkadaşlar. Bolivya'daki ikinci videom, artık Bolivya maceralarına başladık. Çok güzel yerlere gideceğiz şimdi. Bir önceki videomu izlediyseniz tanıyorsunuzdur zaten. Yanımda Bolivyalı arkadaşım var.
Again,
<laughs> Onun evinde kalıyorum Couchsurfing aracılığıyla sağ olsun. Hem ücretsiz bir şekilde onun evinde kalıyorum hem de beni gezdiriyor. Ve şimdi efsane ötesi bir yere gideceğiz. Belki Bolivya'daki gezilecek en efsane yerlerden birisine gideceğiz. Valle de Animas. Animas isminde bir kanyona gideceğiz. Kanyonda tırmanış yapacağız. Çok da tehlikeli bir tırmanışı falan varmış. Öyle dedi arkadaşım. Sıkıntılı, tehlikeli falan dedi. Dedim o zaman gitmeliyiz oraya. Muhteşem manzarası var, fotoğrafları efsane. Şimdi şehir merkezindeyiz. Buradan otobüse binip kanyona gidecekmişiz. Ben bilmiyorum nasıl gidildiğini, onu takip ediyorum. O götürecek bir şekilde. Yola çıkıyoruz, gidiyoruz. Size bu kanyonu olabildiğince her şeyi göstereceğim. Tırmanışları ve Bolivya'nın efsane manzaraları size göstereceğim. Şimdi dolmuşu, otobüsü bekliyoruz. Geldiğinde yola çıkacağız.
we are here.
Where are we? Biz şimdi buradaymışız. Plaza Avaroa.
Where then we go oh out
See? Oh. <laughs> We got the last one.
Valle de las Animas.
Where? Arkadaşlar ta buradan en sona gidecekmişiz. Total how long? How far? 1 hour.
1 hour or two maybe.
1 hour or 2 hours. Bir ya da 2 saat. Bayağı uzun bir yolumuz var. Neyse gideceğiz. Beklediğimiz yer de burası. Bolivya La Paz'ın şehir merkezi. Bindik şimdi otobüse. Gidiyoruz. İşte Bolivya'daki belediye otobüsleri de bu şekildeymiş. Öyle. Bayağı bir uzun yol gideceğiz. Söylemiştim zaten size. Bayağı hani göstermiştim. Ödediğimiz ücret, buradaki otobüs ücretleri de 2 Bolivar'mış. Yani 7 Bolivar'da 1 dolar ediyor. Yani 30 cent, 35 cent gibi bir şey burada otobüs fiyatları. Biz şimdi 1-1,5 saat otobüsle gideceğiz. Aynı fiyat. 30 cent gibi fiyata işte 2 Bolivar'a gidiyoruz. Şimdi artık bir saat sonra orada olacağız. Otobüsten indik şimdi. Artık yolculuğu bitirdik. Geldik. Son duraktayız. Şimdi böyle bir yolda yürümeye başladık. Şimdi bu en tepelere, dağa bir yere tırmanacakmışız. Ben tamamen doğaçlama bir şekilde gidiyorum ama manzarası çok güzel ya. Şu an şehrin içindeyiz de. Yani mesela şöyle az buçuk gözüküyor. Dağlar falan, işte kanyon falan, etrafımız full kanyonla çevrili. Şöyle az buçuk gözüküyor. <laughs> Neyse tırmanacağız şimdi buraları. Şu an böyle yollardan yürüyoruz. Yanımızda da bir nehir var. Orayı da göstereyim size.
Yani <laughs> nehir dediğimde işte böyle bir şey geçiyor buradan. Böyle yollardan yürüyoruz ama güzel yani, bakın şöyle ağaçlar falan var arkamda. Bayağı güzele benziyor manzara işte kanyonda ileride. Bayağı güzel gözüküyor etraf. Ve etrafımız bu şekilde gözükmeye başladı. Güzel bir görüntüsü var. Daha yolumuz bu şekilde devam ediyor. İşte kanyona artık geldik. Sağımız, solumuz, her yerimiz. Ama tam asıl neresine gideceğiz? Bilmiyorum, şu tepeye mi çıkacağız acaba bilmiyorum işte. O Edson'ın götürdüğü yere gidiyorum. Valla manzara çok güzel olmaya başladı. Bakın abi işte. Biz hala böyle dümdüz yoldan yürümeye devam ediyoruz. Güzel bayağı manzaramız. Şimdi böyle yerlere geldik. Bakın buradaki manzara efsane yani. Yani şuraya bakın. Tabi burada çok çalışma yapıyorlar. Anlamadım neyin çalışmasını yapıyor burada. Bayağı bir belediye kazıyor, bir şeyler yapıyor. Neyse bana da Edson arkadaşım dedi ki yani bu kanyon dedi çok büyük dedi. Hani hangi tarafını gezeceğiz dedi. Hani bir kere de her yeri gezemezsin dedi. Biz bu tarafa geldik şimdi, bunun daha ilerleri varmış. Şu tarafta da bir tırmanış yerleri varmış. Buralarda da varmış falan. Biz de böyle rastgele bu taraftan yürüyoruz şu an.
Dangerous place.
<laughs> Abi <laughs> bir sürü yol ayrımı var. İşte böyle kanyonun işte burasındayız. Bakın şu aradan giden yol var. Şuradan giden yol var. <laughs> Şuradan giden yol var. Buradan giden yol var. <laughs> Hangi yoldan gitsek çözemedik. Onu düşünüyoruz. Which way bro? <laughs> Where are we going?
I don't know.
<laughs> Yes.
You record it.
Which way? Choose it. <laughs> Bir türlü ne tarafa gideceğimizi çözemedik. Şimdi geldiğimiz yolu geri yürüyoruz. Diğer tarafa çıkalım dedik. Yani Edson bu taraflara gitmemiş. Daha önce gittiği başka bir yer varmış. Oraya gidelim, orası çok güzel diyor. Şimdi geri döndük. Giriş taraflarına gidip diğer tarafa tırmanmaya gideceğiz. Yani biz yolu geri yürüyoruz şu an.
What?
<laughs> Edson!
Shut up, bro.
We are turning back. <laughs> Abi şu evin coolluğuna bakar mısınız ya? Muhteşem bir ev yapmışlar. Çok güzel duruyor ve evin de manzarası bu. <laughs> Neyse, manzarası işte böyle bir kanyon manzarası var. Çok iyi ya. Efsane ötesi bir ev. İster miydiniz burada yaşamak? Şimdi sonunda gideceğimiz artık yola karar verdik. Bu yoldan gitmeye karar verdik. Buradan böyle tırmanacağız. Az önce biz şu tepelere gitmiştik. Buralarda takılmıştık az önce. Şimdi geri döndük. Burası giriş yolu. Şimdi biz buradan böyle tırmanacağız. Bakalım nasıl manzaralar çıkacak karşımıza.
Valla manzaralar efsane olmaya başladı abi, bakın ya. Çok iyi değil mi kanyonun manzarası? Çok güzel oldu ya. Geldiğimiz yol burası. Şimdi şu ilerlerden devam edeceğiz. Şu aralardan devam ediyoruz. İşte böyle bir yere geldik. Şu duvarı atlamamız gerekiyor şimdi. Duvarı atlayacağız. Böyle bir manzaranın altındayız. Bakalım şu duvarın arkasından nasıl bir manzara çıkacak. Nereden çıkacağız? Şuradan atlarız herhalde. Herhalde buradan çıkılır. Bakalım nasıl bir manzara çıkacak. Böyle bir manzara çıktı. Şu an böyle yoldan yürüyoruz. Tırmanışla devam. Eskiden burası şeymiş, nehir geçiyormuş buradan eskiden. Ama kurumuş gitmiş artık. Gördüğünüz gibi böyle taşlık yer olmuş sadece. Valla nehir burada güzel gözükürdü ya. Merak ettim nasıl olduğunu. Şu an çok egzotik yollardan yürüyoruz. Böyle dar yerlerden geçiyoruz bayağı bir. Ah, buralardan tırmanıyoruz. Amacımız şuraya tırmanmak. Umarım ulaşabileceğiz oraya. Geçtiğimiz yollar bu şekilde. Abi şu an çok esrarengiz olaylar oluyor. Edson önden yürüyordu. Şu az ileride ceset gibi bir şey var dedi. Korktu çocuk, önden sen git dedi. Ceset var diyor ama emin değil. Where is the body bro?
I know it's a stone. It's a stone. I fuck my glasses.
<laughs> Yok ya. Çocuk korkuttu. Yani korktu. Ceset var falan diye de. Ceset meset yok ya. Bakın göstereyim size çocuğun ceset sandığı şeyi. <laughs> Şu gördüğünüz kaya var ya.
<laughs> Yeah.
You understand this? Şu kayayı gerizekalı <laughs> ceset sandı.
It's a But it's a big.
<laughs> Bu mal mısın? Ya şunu ceset sandı ya. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> manyak ya, ceset sandı koca kayayı. Neyse şimdi geri dönüyoruz, çıkıyoruz buradan. Şimdi dedi ki daha fazla hani saat zaten oldu 4.30-5, hani yaklaşık 1-1,5 saat sonra hava kararmaya başlayacak. Dedi ki daha fazla devam etmeyelim. Hani ileride de manzaralar aynı zaten, bir şey değişmiyor dedi. Zaman kaybetmeyelim, geri dönelim, seni hava kararmadan başka bir yere daha götüreyim. Alisetas?
Alasitas isminde bir volkana gidiyoruz şimdi. Şimdi dil yok ortak. O yüzden çok anlaşamıyoruz. Galiba teleferiğe falan binip gidecekmişiz galiba. Teleferiko. Bakın bak, bize anlaşmamızı göstereyim size. We no understand. <laughs> Ben konuştuğum zaman o beni anlamıyor. We don't understand each other. <laughs> Dur, şimdi size nasıl anlaştığımızı göstereyim. Amigo.
No.
Teleferico, taksi, otobüs, car,
Cable car.
car.
Cable car. <laughs>
Cable car ne oğlum? <laughs> Cable car ne? Neyse işte galiba teleferikle gideceğiz. Bilmiyorum nasıl gideceğiz işte, bir şekilde gidiyoruz işte, bakalım. Volkan keşfedeceğiz şimdi. Evet, şehir merkezine geri döndük Edson'la beraber. Şimdi şöyle bir yere geldik, teleferiye. Burada teleferiye binecekmişiz. Sonra bir yerlere gideceğiz, bilmiyorum. Götürüyor beni bir yerlere işte. Teleferiye bineceğiz şimdi. Bakalım neler göreceğiz. Ve geldik. İşte teleferik burada. Buna bineceğiz. Yine bileti okutmamız lazım. Evet. Gidiyoruz. Evet.
Go, go.
Yes bro. Teleferik. We are going. Ve çıktık. Ayaklarımı da uzattım. Mis gibi keyif yapıyorum. Bakalım şehir manzarası nasıl gözükecek yukarıdan. Evet, teleferikte geziyoruz. Şehir manzarasını görüyoruz. Güzel, keyifli. Diğer taraftaki manzara da bu şekilde. Güzel, La Paz şehrini de bu şekilde böyle geziyoruz. Evet, teleferikten indik şimdi. Şöyle yerlerde geziyoruz. Bu arada işte dediğim gibi dil olmadığı için ortak anlaşamıyoruz. Ben yanlış anlamışım. Volkanlara, dağa falan gideceğiz sandım da. Şehir merkezinde bir yere falan geziyoruz böyle. Burada işte böyle alışveriş dükkanları falan var. Takılıyoruz burada. Bakalım, yürüyoruz. Abi şu grafitinin güzelliğine bakar mısınız ya? Şöyle koca binaya böyle bir grafiti yapmışlar ya. Dağ falan. Çok iyi olmuş ya. İşte etrafta bu şekilde. Çok kaliteli. Böyle geziyoruz etrafta. Burada böyle oyun yerleri yapmışlar. Langırtlar, bilardolar falan böyle. Güzel ya baya. Tam oyun eğlence yeri yapmışlar burayı. Güzel. Gençler takılıyor burada.
Ve artık havada karardı gördüğünüz gibi böyle işte market taraflarını böyle geziyoruz buraları. Bitirdik artık. Yorulduk. Yorucu bir gündü yani vadiye tırman, buralara gel falan filan. Güzel bir gün geçirdik. Edson sağ olsun. Gracias amigo for today. İspanyolca, İngilizce karışık. Hem Spanish and English mix. Bitirdik artık, biz şimdi eve dönüyoruz artık. Biraz dinlenelim dedik. Çünkü yarın da başka bir vadiye gidip oraları tırmanacağız falan. Dedik şimdi gidelim biraz dinlenelim. Teşekkürler arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Size günümü ve bu vadiyi, her şeyi olabildiğince göstermeye çalıştım ve Bolivya'da daha çok zaman geçireceğiz. Çok fazla yerlere gideceğiz. Bolivya'yı size çok güzel daha tanıtmaya devam edeceğim. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Diğer Bolivya videolarında görüşmek üzere.